Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Gerçekten bu tarz sorulara bayılıyorum. Çünkü az zamanda çok şeyler öğreten sorular. Onun için bu soruyu ayrı aldım. Yarın inşallah Tanzimat şiiriyle ilgili güzel sorularla full tekrarlar gelecek. Ezberden ziyade bu işin mantığını kavratan sorular gelecek arkadaşlar. Şimdi karşımızda bir şiir var. Dörtlükten oluştuğunu öncelikle görüyoruz. Şekil olarak baktık. Şekil olarak da gidebilirsiniz bu tarz sorudan ama küçük noktaları yakalarsanız kısa sürede soruyu çözersiniz. Heves, kafes, nefes, ses, A, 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 A'dan oluştuğunu görüyoruz. Şimdi bu soru niye önemli arkadaşlar? Divan şiiri ile Tanzimat şiirinin en önemli farkını bize anlatması bakımından önemli. Çünkü biz şunu biliyoruz. Burada bakın seçeneklerde divan şiiri nazım biçimlerini görüyoruz. Ya bu şiir divan şiiri nazım şekliyle oluşmuşsa bu kelimenin işi ne? Evet, orada vatan kelimesini gördük arkadaşlar. Dolayısıyla biz hemen Tanzimat şiirine gittik. Hocam nereye geliyorsun? Tabii Tanzimat şiiri denince özellikle Tanzimat birinci dönemdeki Namık Kemal aklımıza geliyor. Namık Kemal arkadaşlar vatan şairidir, hürriyet şairidir. Aynı zamanda murabbanın da güzel örneklerini veren bir şairdir. İşte oradan cevap nereye gitti arkadaşlar? Edirne murabba seçeneğine gitti ve cevap Edirne oldu. Takipte kalın. İnşallah Edebiyat Türkçe seri şekilde videolarım sizlerle buluşmaya devam edecek. Hep beraber başaracağız diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.